Tamam. Teşekkür ederim. Kanal kırk iki, yedi buçuk.
Önce Covid on dokuz pandemisi, sonra Ukrayna'daki savaş küresel tedarik zincirine büyük bir darbe vurdu. Türkiye'de çiftçi yeterli desteği alamazken geçtiğimiz günlerde Tarım Bakanı Vahit Kirişçi'nin Venezuela'da buğday üretimine başlayacaklarını açıklamıştı. Vatandaşlarsa Türkiye toprakları ve çiftçisi dururken Venezuela'da buğday üretmenin doğru olmadığını ve kendi çiftçimizin desteklenmesi gerektiğini söylüyor.
Gereksiz buluyorum. Kendi ülkemizin tarım arazileri elverişli. Kendi coğrafyamızda, kendi topraklarımızda yapabiliriz. Gereksiz yere yani yurt dışına açılmanın bir manası yok.
O kadar verimli topraklarımız var. Çok geniş arazilerimiz var. Hani biz burada niye beceremiyoruz da yurt dışında yapılabiliyor?
Yani bence bizim topraklarımız yeterli. Zaten hazinenin çok fazla e, boş arazisi var. Onları kiralayıp ya da devletin kendisi tarım İl Müdürlükleri aracılığıyla kullanması daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Ama bugün baktığımız zaman metropol şehirlerine bir sürü göç oluyor. Bunun da sebebi tarıma yeterli derecede destek verilmemesinden kaynaklı. Onun için dediğim gibi insanlara destek verip, bizzat devlet tarafından destek verip orada kalmalarını sağlamak ve